Aşağıdakilerin hangisinde bu politikanın uygulandığı söylenemez? Karlofça Antlaşması'nı takip eden iki yüz yıl boyunca Osmanlı Devleti toprak kayıplarındaki artışı önlemek amacıyla dönemin büyük devletlerinin kendi aralarındaki çıkar çatışmalarından faydalanarak uluslararası planda bir denge politikası izlemeye başlamıştır. Arkadaşlar, Osmanlı Devleti denge politikasını ilk kez Fransa'nın Mısır'ı işgal ettiğinde, yani bin yedi yüz doksan sekiz yılında uygulayacak. Bu süreçten sonraki dönemde biz Osmanlı Devleti'nin denge politikası uyguladığını ifade edebiliriz. Ancak dediğimiz gibi ilk kez bin yedi yüz doksan sekizde uygulandığı için bin yedi yüz altmış sekiz bin yedi yüz yetmiş yedi Osmanlı-Rus Savaşı'nda böyle bir politika uygulamayacak. Diğer dönemlerde tabii ki uygulanacaktır. Bu sebeplerle cevabımız E şıkkı olacaktır.
Bu durum aşağıdakilerden hangisinin bir göstergesidir? Viyana Kongresi'nde Kutsal İttifak oluşturan monarşik Avrupa devletleri ırk, dil, din unsurlarını gözetmeden sınırları yeniden çizmiş ancak bu durum tepkilere yol açmıştır. Bu devletler monarşik yapılarını korumak için tepkiler, tepkilere karşı baskı ve şiddet uygularken içlerinden bazıları Osmanlı Devleti'nde çıkan Yunan isyanını desteklemişlerdir. O zaman arkadaşlar Avrupa devletleri kendi çıkarlarına göre hareket etmişlerdir diyebilir miyiz? Tabii ki diyebiliriz, değil mi? Yunan isyanını destekliyor olmaları ve sınırları dikkat etmeden çizmeleri tamamıyla kendi çıkarlarına göre hareket ettiklerini gösterir. Yani Avrupa devletlerinin çıkarları doğrultusunda hareket ettiklerini biz buradan çıkarabiliriz. Bu sebeplerle cevabımız C şıkkı olacaktır.